Şimdi şuraya hocam bir tane has bak.
Tankın arkasında adam var. Tankın arkasında adam var.
Amına kodumun piçleri.
Birisi Gunner'daki etrafa bak.
Düşürdüm düşürdüm, sıkıntı yok. İkisini de düşürdüm.
Tamam beyler şunları kazın hızlıca. Şunu kalsın birisi.
John Wick miyim neyim ya? Ne vurdum onu?
Duvarı kalsın birisi, arkada atacağım, arkadakini de kazın. Kazabiliyor musun? Atabildin mi? Atabilmişim.
Atabildin atabildin, kazıyor.
Piyade geliyor piyade.
Şu mediyi kaldırın. Bir tane medimiz var arkadaşlar.
Beyler sızdılar mı buraya, ne oldu? Ne durumdayız? Sınır bakıyor musun etrafa? Araçtaki. Birisi araca binsin, Gunner'da etrafa baksın.
Araç boş.
Herkes mi AFK? Anlamadım ki.
Ya buradayım da ben.
Ya herkes burada da şu an millet oyuna da.
Gunner'dayken etrafı gözüküyor.
Ben baygınım.
Yakın geldi, yakın geldi. Aracın yanında.
Düştü.
Birisi aracın Gunner'ına binerse eğer etrafı çok rahat görür.
Eksi 3, eksi 3.
Tamam, birisi aracın Gunner'ına binsin, diğeri de buraya gelsin, buraya da kalsın. İki duvarda kazın.
Medya alsana.
Rushlıyorlar galiba, burayı kaybediyoruz.
Radyo gidecek ya, o kötü ya.
Kanka daha hub'ı atmadan bir manga adam bastı.
Ya abi hepsini alırdık bunların da çok açık oynadık ya. Bak araç burada, bir kişi gelse aynen aynen.
Bir de herkes AFK mıydı neydi? Kimse etrafa bakmıyordu.
Aracı driver olabilecek adam var mı? F2'deyim ben.
Kızıyorlar.
Geldi Darko.
Kanka gel gel gel. Bin arabaya bin, driver'a geç, azıcık beni ileriye sok.
Darko bin araca.
Ben bunlara kazdırmayacağım orayı. Bin hadi.
Konuş artık.
Hadi lan. Azıcık bir şey ileri sür, azıcık bir şey ileri sür. Sıçacağım bunların ağzına. Hadi hadi hadi. Radyo gidiyor.
O çevrede gezin kanka. Adamlar hepsi bu tarafta. Tamam radyo boş verin.
Abi bu binen ne yapıyor?
Gezin oradaki vurun.
Aga gelsene şu driver'a.
O radyo alamazsınız.
Ha az bir şey ilerlettir. İlerle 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 ilerle. Dur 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 dur.
İlerle yola çık, gez etrafta.
Tak R'ye tak.
Kardeşim gider misin Allah aşkına ya?
Lan ne yapıyor?
Adamlara hub'ı kazdırmayacağım diyorum. Radyoyu gidiyorsun, bizi nereye götürdün?
Oğlum oyunda yeniyim diyorum, anlamıyorum ki nereye. İleri git diyorsun, ileri gidiyorum.
Bana ne ya? Bana taşı koy dediler, koydum bana ne?
Yes, I'm the boss.
Esel'in müsait olmuş herhalde. Şu T80'i almak aslında ne bileyim neyse. Aklım ucundan geçiyor da. Araç verir misin hocam? Araç istedim.
Bravo.
Ya çok yok yok.
İyi bana sıkmadın ha.
<laughs>
<laughs>
Çok tadım kaçtı ya. Esel bıraktı gitti squad'ı.
Niye?
Biz kaldık burada.
Ah be abi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Vallahi.
Eser yapmak istemeyen doludur bir de o squad.
Evet.
İyice can sıkar.
Ya bir de adam var ya, radyoyu kazdırmayacaktım, yeni başlamış oyuna. Bindi araba, beni sürdü 3 mahalle öteye. Çatışamadım. Gerçekten.
Olsun be aga. Bir dahaki oyun keyifli olur inşallah.
İnşallah. Aha adam var arkanda.
Kanka kola dolduruyorum karşıma.
Hanginiz ya? Şuna kola da katın ya. Kola nerede?
Ünal babaya kola yok.
Ya kola nerede? Erkan dedin sana abi.
Düşürdüm.
Adamlar da mal gibi beni izledi.
Bir şey diyeyim mi? Arkanda öldürdüm. Baksana oraya. Bina içinde direkt.
<laughs> Hayır, senin altında da var bu arada.
Harbi mi? Onlar buraya da gelmiş olabilir. Dur bakayım. Burası yok. Burası temiz.
Radyoyu kaldırıyoruz.
Aga adam var. Senin orada adam var. Senin orada adam var. Senin binaya giriyor. Otomatiğe al silahını. Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm. Senin çıktığın yerden çıkıyordu, indirdim.
Senin altında
Allah ya.
Ne Ceyl atıyor ya.
Bunlar orospu çocuğu ya. Açmıyorlar bana.
Ya el bombası yedim kafama ya. Ya bir de jitem tarafından yedim ya.
Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Aga bir de TK atmıyorum diyor ne.
Adam vuruyorum ya.
Kanka kola dolduruyorum, kola şişesini yere fırlattım biliyor musun o an korkudan.
Beyler şuraya gidip patlatsanıza.
Allah seni ne yapmaya ya. Allah seni ne yapmaya. Kanka 25 metre ya. 25
Beyler lan.